Hadi başladık. Başladık.
E hadi.
Tam kaç? Bak dondum.
Dondu. Ben donukum. Aa, donmadım.
Pardon.
Bana da bana.
Niye kurtarmıyorsun?
Kurtar beni. Yasin. Elle beni gel. Elle elle. Kaç.
İstiyorsan oynayalım. Alayım mı sen de oyna? Ha?
Ben, ben de su içeceğim.
Hiç.
Benim su.
yüz lira dediğin de bu zamanda çok para değil. Değil mi Azra?
Hep bende böyle oluyor. Ben de nefes alıyorum.
Bir kola zaten olmuş kırk lira. Bir kolayla bisküvi alsan yetmiş lira zaten.
Pepsi kaç para biliyor musun?
yüz lira dediğin para bile değil.
Pepsi'nin bir litresi otuz. İki, iki buçuk ne?
İşte bak.
Şey kaç para söyleyeyim mi? Ee, otuz beş mi otuz dokuz mu kırk mı?
İşte tamam. Bir şey oldu mu acaba? Yasin'cim.
Seninle seninle bak. Sen de bak.
Tamam neyse, yok gerek yok.
Sen de bak. Bana dök bana.
Gerek yok, hadi devam.
Bir de bana döker misin?
O anlamaz. O vahşi kaplan.
Hayır, ben de kovalayıcı olacağım.
Gerek yok.
Ben kovalayıcı olmak istiyorum. Koşmak istemiyorum seninle.
Neden?
Kansızlık var ya bende.
Bende de var. Anemi var değil mi?
Ama onun daha üstü.
Bende kansızlık var.
Bende de. Bende de var.
Sende yok kansızlık.
Bende var. Ben de doktora gittim. Doktor da olmuyor ki.
Doktor da olmuyor. Doğuştan oluyor.
Ya valla sen bilmiyorsun. Ben de orada sağlık hoca var ya, orada oluyor.
Boş ver, boş ver.
Sağlık hoca ya.
Var vallahi var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika dedi.
Gel buraya.
Onlar oynamıyor mu?
Oynuyorlar.
Yerden yüksek daha kötü.
Bana bize fark etmez ne oyn...
Kötü yorucu.
Evet.
E zaten yorulmaya geliyoruz buraya.
Yerden yüksek.
Yoruluyoruz Arda.
E yorulmaya geliyoruz zaten.
Hayır, eğlenmeye geliyor.
Ha, ikisine bir.
Şimdi dedin ya eğlenmeye geliyoruz.
Tamam eğlenmeyle hep hem yoruluyoruz işte.
Arda abi.
Tamam ne oynayalım?
Şey ya don, don oynamayalım. Yerden yüksek ol.
Yerden yerden yüksek diyenler.
Tamam yerden sık oynayalım.
Evet yerden yüksek yormuyor bizi.
Hayır.
Üç kişi iki oyna işte.
Yerden.
Üç kişiye tek oynuyoruz.
Ya kabul et, itiraz etme.
Hep senin istediğini mi oynayacağız biz?
Evet.
Ama yerden yüksek şey ya, çok şey.
Ha.
Ya oynama o zaman.
Çok kişi olsun. Çok kişi olunca daha güzel oluyor.
Azra devam. Azra hadi oynayalım mı?
Hayır.
Oynar mısın Arda?
Hepimizin aynı anda kararını.
Verdiler işte, yerden çek istiyorsan da kabul et.
Arda abi de istiyor onu.
Ben istemiyorum.
Ne istiyorsan?
Sen tek bir.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet ne istiyorsun?
Ay niye bize haber verdin?
Tamam ne istiyorsun söyle.
Ya bilmiyorum ki. Saklambaç.
Hayır.
Geceleri daha güzel oluyor.
Ya ben saklanmış.
Ya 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 ya. Oynamayacağız.
Ya saklanmaç olmasın ya.
Geceleri daha güzel oluyor ama ya.
Önce yerden çek sonra saklan.
Arda bizim parka gel bak, akşamları saklambaç oynuyoruz, çok güzel oluyor. Şarkı da açıyorum ben.
İnşallah. Hadi oynayalım yerden çek.
Bak sana bir şey diyeceğim.
Hayır. Çok baya
Hayır.
Saklambaç mı istiyorsun?
o bayağı koşacağım ben.
O bu zikrin versene.
Yani böyle.
Olsun saklambaç mı istiyorsun?
Hayır.
Versene.
Ne istiyorsun?
Ya ben bisikletimle gezeceğim biraz.
Hayır hayır.
Gez o zaman tamam. Sonra istersen söylersin tamam mı?
Tamam.
Yok.
Caddelere çıkma bak bugün kalabalık ha.
Ya ben yüksek oynayalım ben.
Ben sana söyleyeyim.
Yerden yüksek diyenler.
Ben ben evet oynuyorum.
Oynuyor zaten Azra çıktı.
Haberin önce itiraz etmeyeceğim.
Deniz de oynuyor.
Tamam.
Hayır.
Deniz oynuyor mu?
Evet.
Tamam.
Abu gitti. Kal.
Deniz fındık fıstık.
Artık tamam. Ay bir dakika İdoş da o zaman öyle.
Hayır.
İdoş da oynuyor o da.
Ben ya ben bunu olmak istemiyorum.
O ikisi de aynı yaşta.
Değil.
Hatta bu ondan ablası.
Dido hızlı koşuyor.
Ablası hatta.
Ben, ben ondan bir iki yaş büyüğüm bak.
Kaç yaşındasın?
Ben iki ben
Ya yaşı önemli değil, hızlı koşuyor.
Bir dakika, kaç yaşındasın?
Başladık.
ben aa, ben söylemem.
Aa, bunu sor. Bir şey diyeceğim Deniz.
Aa Hayat geldi. Orbay geldi. Oynayacak mı Orbay?
Ben ben İkimiz aynı yer.
O zaman ikiniz, ikiniz de üçsünüz.
İyi misin?
Ya ben...
Oyuna dönebil...
O da ikiniz de üçsünüz.
Hayır istemiyorum ben.
Oyuna dönelim mi?
Oynuyoruz.
Ha, tamam. İstiyor musun oynama? Oyun.
Pardon sen değilsin.
Hayat hoş geldin.
Bir dakika.
Orbay gel.
Abi o değil de.
Orbay. Oynayacağım yerden sek.
Hayır Arda abi ben, ben ayakkabı almaya gidiyorum.
Güle güle kullan. Var mı isteğin?
Bekle. Hayır.
Hadi bakalım görüşürüz. Flo'dan mı? Flo'dan mı alacaksın?
Kilodan alma. Başka yerden al. Kilo çok kötü.
Yasin Flo hariç her yer çok pahalı ama.
Oyun oynayalım mı?
Babaannem gibi.
Ne yapsın çocuk sanki çok zengin.
Lan benim annem.
Hadi oynayalım mı Deniz?
Ne oynuyor lan?
Ha yerden sedam.
Olur ben oynayalım.
Şanslı kız yazıyor. Bak Lucky diyorum.
Hayır.
Lucky şanslı demek.
Seninle konuşuyorum ya.
Tekme serbest.
Gelme ben de yok.
Valla çok zor günler geçirdim.
Kaan yüzünden değil mi?
Hayır.
Kankim.
Boş ver.
Geçenki çocuk mu?
Evet.
Sen hatırlıyor musun? Onları ben isimlerine görüyorum, hep dövüyorum.
Dün akşam Servet geldi. Allah'tan yoktun ha.
Dün sabah buradaydım.
Sana orospu çocuğu falan filan söyledi.
O diğer
Servet. Anabacı, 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 anabacı.
Yasin demedi öyle bir şey.
Anabacı.
Dedim mi ya?
Demedi.
Dese zaten parçalarım. Ya Servet yüzünden geldi.
Ya gidiyoruz yere in.
Ya biraz tamam lan umurumda.
Ama
Alayım mı sen de oyunu?
Yok niye gelmiyorum biliyor musun Arda abi?
Adam çağır.
Ya çünkü bir dakika iki dakika böleme. Arda abi iki dakika böleme.
Orbay.
Şey için gelmiyorum. Servet geliyor bir de kavga falan. Vallahi artık eskisi gibi değilim. Çok değiştim. Eskisi gibi değilim derken huylarım falan. Herhalde.
Benim ruhum yorgun. Benim de ruhum çok yorgun.
Ama sen de konuşurum yani. Arkadaşım
Benim. İyi de yere inmiyor ki hiç kimse.
Çünkü falan gelirse ararım ben.
Ben dururum ya.
Kimse yere inmiyor ya.
Kız gitsin diye ben böyle ileriden yüksek oldum.
Hangisi ya? O gitmez, altıda gidiyor.
Şimdi nereye gitti?
Ya oyuna devam hadi.
O nereye gitti?
Hadi kaç tenis.
İstemiyorum oynamıyorum.
Evet. Oynamayacağım mı? Ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum.
İyi tamam.
Melek gece falan ya. Bugün Servet gelir mi?
Melekeciler artık gelmeyecekmiş.
Neden?
Okul açılıyor.
Geleceğim mi? Gelirsin gibi ya.
Ya bak kışın bir tek biz oluruz. Yasin sen ben. Başka kimse gelmez.
Gelirler.
Ben ben gelirim ki.
Ya ben de gelemem belki kışın ya.
Neden?
Eskisi gibi değilim ki. Sık sık gelmek istemiyorum artık ya.
Ya ben gelirim ama ben
Fark ettim.
Ben de gelmek istiyorum yani.
o zaman.
Parklarda hiç eğlenceli olmuyor ya.
Ya haftada bir kez, haftada iki kez haftada gelirim belki.
Bence eğlenceli.
Ya parkı seviyorum.
O kadar değil. Ben de seviyorum da hep gürültü oluyor, her şey kavga oluyor.
Ama Servet Mervet'le uğraşamam ben.
Başım ağrıyor.
Servet'le ben uğraşamam.
Benim de öyle.
Niye?
Bak dün akşam karanlıkta
Mücadele etmeyeceğim mi? Ben mücadele ettim, kazandım.
şey Arda abiyle derken Servet geldi,
Mücadele etmeden hiçbir şey kazanamazsın.
Nasıl yani?
oyun karıştı.
Bak
Maç yapalım mı diyor.
Ama ben tutamam.
Mine ablayla uğraştım.
Evet.
Ş- şeyle uğraştım.
Arda abi maç.
Servet.
Yok Servet. Mine ablayla uğraştım bir de.
Düşünürsen.
Başka?
Başka? Yok ya, eskisi gibi değilim ben cidden.
Başka?
Ya sorun yani her park yani.
Ya birisiyle mücadele etmeden hiçbir şey kazanamazsın. Bak o kadın bir daha gider mi gelmiyor.
Arda
Gelmiyor.
Çünkü ben mücadele ettim.
Aynen.
Arda futbol oynuyor.
Evet. Buraya gelebiliyorsun her
Bak.
İyi tamam hadi futbol oynayalım.
zaman. Arda futbol.
Bak.
Arda abi. Bak buraya her zaman gelebilirsin.
Benden kim olacak?
Nazım babası da gitti mesela.
Değil mi?
Benden kim olacak?
Bak kazandım.
Ya.
Kim benden futbol?
Ya ben Servet'le
Ben ben
Mücadele
konuşmak
Kim olacak
edeceksin,
artık
futbolda?
mücadele.
sevmiyorum.
Arda abi kimden olacak?
Edeceğim ama edecek halim kalmadı yemin ederim.
ben senden aldım.
O senin sorunun. O senin sorunun.
Arda abi kim kim? Takımlar.
Ya ben parka sık sık gelmeyeyim toparlarım da kendime ya. Toparlarım ben.
Arda abi takım. Kim istiyor?
Yerden çık oynamıyoruz mu biz?
Hayır futbol kim istiyor?
Ben.
Onu mu istiyor?
Haftada falan gelirim.
Arar.
Ya sen bilirsin, ben mücadele ettim, kazandım. Mücadele etmeden hiçbir şey kazanamazsın.
Bir şey kazanmak
Bak o kadın bir daha gelmiyor. Bak mücadele et.
Ben bir şey kazanmak
O zaman sen de gelebiliyorsun.
Evet.
Arda abi gel futbola.
Hani yerden çık oynuyorduk?
Ya sıkıcı olmaya başladı orada. Hayır oynayalım. Futbol, herkes futbol istiyor. Futbol istiyor mu?
olur.
Futbol istiyor mu?
Olur.
Futbol istiyor mu Josh?
Ben.
Hani biz yerden çık oynadık anlamadım.
Ya, ya ben sık beni deli etti.
Tamam oynayalım hadi. Ben severim.
Oynayacağım mı Azra?
Hey.
E, sen ne işte onlar futbol oynuyor.
Yok ya.
Uno'dan başka bir şey oynar mısın Azra?
Var Icardi.
Gel, ne istiyorsun?
Gelmiş.
Ya Uno'dan başka bir şey oynayacağım mı?